Ve ben mikrofonu festivalimize ev sahipliği yapan belediye başkanımıza takdim ediyorum. Sayın Başkanım buyurun lütfen.
Çok değerli Mustafa Ceceli hocamız, sanatçımız, çok değerli Pendikli hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, her konuda öncü belediye olmaya, örnek belediye olmaya devam etmeye çalışıyoruz. Yatırımlarla ilgili, gençlik faaliyetleriyle ilgili, kültürel ve sanatsal faaliyetlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Son hızla devam ediyor ve örnek bir belediye olmaya gayret ediyoruz. Yazın başından itibaren özellikle kültür sanat faaliyetlerinden, festivallerle, konserlerle değerli sanatçılarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün de bu bir festival vesilesiyle, Anadolu Kahve Festivali vesilesiyle konserlerimizi ve festivalimizi devam ediyoruz. Çok, özellikle sanatçımıza ve diğer sanatçılarımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ama bitmedi. İnşallah şimdi otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamaları var. Hiç ara vermiyoruz. Yarından itibaren konserlerimiz üç gün daha devam edecek. Sizleri yine buralarda sizlerle sanatçılarımızı buluşturmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bizim geleceğimiz gençlerimiz. Özellikle gençler üzerine yapacağımız yatırımlar ülkenin geleceği için çok önemli. Bir müjde vereyim, ondan sonra sözümü sanatçımıza bırakacağım. Biliyorsunuz bir Pendik Belediyesi olarak iki yıldan beri üniversiteyi kazanan, ilk defa kazanan ve Pendik'te oturan tüm öğrenci kardeşlerimize eğitim yardımı yapıyoruz. Bu yıl da devam ediyoruz bu yardımımıza ve Pendik'te oturan, ilk defa üniversiteyi kazanan, özel üniversite fark etmez, kamu üniversitesi fark etmez, iki yıllık yüksekokul fark etmez, fakülte fark etmez, Pendik'te oturuyor olması önemli ve ilk defa üniversiteyi kazanması önemli. Yine bu öğrencilerimize bu yılda beşer bin liralık eğitim yardımı vereceğiz. Sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Bizler de bu hizmetleri sizlere yapmaya çalışıyoruz. Tekrar sanatçılarımıza teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımızın sanatçımızla bir takdimi olacak Sayın Başkanım.
Evet, değerli başkanımız Ahmet Cin için bir alkış daha rica edelim şöyle.
Evet, Sayın Belediye Başkanımızın kıymetli sanatçımıza bir takdimini hemen gerçekleştirdiğini şahit oluyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ve kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinliklerde öncülük ettiği için teşekkür ediyoruz. Hizmetlerin devamında başarılar diliyoruz. Sayın Belediye Başkanımızı uğurluyoruz ve sözü sahnenin sahibi güzel